Evet, bugün iki forward, bir rock yapacağız. İsim neydi bu arada abi?
Ayşenur.
Ayşe Nur.
Evet.
Nur mu diyeyim, Ayşe mi diyeyim?
Ayşenur olur şey.
Ayşe Nur.
Evet.
Ayşe Nur'a alışmış.
Evet.
Evet. Şimdi şöyle burayı bir temizleyelim. İlk başta yerlerini işaretleyelim. Ayşe, sen de şöyle kendin de bak.
Tamam. Evet, güzel olmuş. Hı hı.
Tamamdır. Uzan. İlk başta forwardları delelim. Çünkü forwardları deldikten sonra rock'a rahat geçiş yapabiliriz. Ama sana üzücü bir haberim var.
Efendim.
Bu deldirmiş olduğun tabancayla delim var ya, orayı çok şişirmiş.
Evet. Evet.
O yüzden dolayı ya buraları biraz şiş, haberin olsun abicim.
Evet.
Yani tabancayla işlem bak nelere sonuç veriyor. Herkes merak ediyor tabancayla işlem deldirsem ne olur diye. Azıcık daha bir tarafa doğru dönebilir misin abi? Heh. Tamamdır. Başlıyorum. Baran bir. Acıdı mı?
Yo, çok acımadı.
Tamamdır. Bunu çünkü izleyicilerimiz çok merak ediyor. Acıdı mı, acımadı mı diye.
Saniyelik zaten, çok şey değil.
Şu anda çekiyorum abicim. Senin yaş kaçtı bu arada?
on altı.
Hmm.
Evet.
Aileyle görüşüldü değil mi Serap?
Hı hı, görüştüm abi.
Tamamdır. Şimdi topunu takıyorum. Evet. Birinci deliğimiz hayırlı olsun. Şimdi sıra ikinci deliğimizde. Hazır mısın abiciğim?
Evet.
Başlıyorum. Bitti. Şu anda aşağıdan çıkıyorum.
Hayat nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
<laughs>
Yani.
Bari birilerimizin hayatı güzel gitsin.
Değil mi?
Evet.
Ama sizlere pandemi mezunu diyecekler. Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Yani <laughs> evet haklılar ama üniversiteye hazırlanırken de biz de onun sıkıntısını çekeceğiz.
Haklılar değil mi? <laughs> Değil mi? O da kötü bir durum.
Evet.
Hayırlısı. Ne diyelim? Bunlara çok dikkat ediyorsun, tamam mı abicim? Çünkü bunlar biraz daha barları kısa oluyor ötekilerine göre. Tamamdır. İki deliğimiz de bitti. Şimdi rock'tayız. Şimdi oturabilir misin?
Hı hı.
Bana doğrudan böyle. Şimdi e, rock'u ikinci bir video olarak alacağız.
Tamam.
O yüzden dolayı burada kesiyoruz.